Dünyanın gözü kulağı gece saatlerinde Mars'a ulaşacak uzay aracı Perseverance'da. Mars yolculuğunda Salda Gölü ayrıntısı Amerikan Uzay ve Havacılık Dairesi NASA'nın yayımladığı yazıyla ortaya çıktı. NASA, sosyal medyada Salda Gölü sayesinde Mars'ta bizi neyin beklediği hakkında fikirlerimiz var sözleriyle makaleyi duyurdu. Yazıya göre araştırmacıların Salda Gölü'nde yaptığı çalışmalar Mars görevine kılavuzluk etti. Perseverance araştırma ekibinde görevli bilim insanı Brian Horgan, İstanbul Teknik Üniversitesi'nden meslektaşlarıyla 2019 yılında bir çalışma yürüttü. Araştırmalar Salda Gölü'nün kıyılarına ve gölü çevreleyen alana odaklandı. Bölgedeki mikrobiyolojik ve jeolojik süreç incelendi. Gölden alınan örneklerle Mars'taki kraterde hangi alanların inceleneceği belirlendi. Araştırmaların Mars'taki Jezero kraterindeki çalışmalarda yol göstermesi bekleniyor. Salda'nın yeraltı su kaynakları da çalışmaların konusuydu. Benzer şekilde Jezero kraterinde inceleme yapılarak yaşam izi aranacak. Gölün çevresinde suyun zaman içinde çekilerek bıraktığı izler Mars görevindeki ipuçlarından biri olacak. Perseverance ekibi milyarlarca yıl önce Mars'ta hayatın varlığına ilişkin sorulara cevap arayacak. Mars'ta tükenmiş bir yaşam izi olasılığının dünyanın geleceğine ışık tutması bekleniyor.